Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Piggy oynayacağız. Yani Piggy de şey böyle Granny gibi düşünün ama domuzcuk hali. Bu arada şöyle bir şey var. Ben geçen gün video atamamamın sebebi bursluluk sınavına girdim. Onun için. Neyse şimdi başlayalım. Şimdi benim en çok bildiğim harita burası. Yani hiç sıkıntı çekmeyeceğim. Yani burayı ben bitiriyordum. Şimdi bakalım. Bu çekici nereye kırabilirdim? Şöyle bir gözümde canlandırdım. Şimdi burayı açacaklar. Ben arkadan hemen anahtar alıp kaçacağım. Aç. Aç. Tamam, açın kilidi. Direkt bitsin iş. Harbiden bitiyor mu lan direkt? Neyse burası şey. Anlatım yeri olsun. Baype ben buradayım. Kimsin sen? Burada altyazı çok kötü. O Zizi enfekte ol oldular mı? Yani enfekte enfekte mi? Pony enfekte olanla konuşmaz. Pony. Burada ben işte bildiğim kadar çevireceğim ya, bu yanlış. Evet bunu biliyorum. Biliyordum pardon. Ben sizi bir ve T bu da arkadaşım Bonnie. Pony. Ben Dark Lord kırk dört yetmiş dört. Burası neresi? Hayatta kalanlar aramaya geldik. Güvenli bir yerimiz var. Bak onların bir onun da bir arkadaşı var. Bu arkadaş değil. Bu bu onun arkadaşı, bu onlardan biri. Merak etme ben hallederim. Bam, kafasına indirdi. Teşekkürler, bu çok yakındı. Haydi seni bizim bizimle geri getir, burası tehlikeli. Geri gel bizimle gel, burası tehlikeli. Ben de şaşırıyorum bak nasıl yaşıyorsun. Neyse. Direkt mi seçtiniz? Animasyon geçtiler tabi. Ya gene aynı yeri seçmişler. Hazır olsan iyi edersin Bay P. Seni bulmaya geliyorum. Senin için geliyorum pardon. Sinüskemi inceliyorum. Nasıl bir çevre anlamadım ya. Hadi başla başla başla. Başla. Şuradan hemen ben kahverengi anahtarı alayım. Canlarım benim.
Benim peşinden mi geliyor? Ha, benim açmamı bekleyecek. Gördü tabii elimde anahtarı. Tamam, sen yeşil anahtarı koş. Ben de şuradan kahverengi açayım. Hayır, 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 orası benim zırh. Ha, öldür onu. Vur ona. Yes. Benim riskim. Onu ben alacağım. Al al çabuk. Çabuk al. Çabuk. Çabuk. La çabuk. Hayır, adam aldı gene ya. Aa, o nasıl oradan geçti? Hayır ya, nasıl geçti? Nasıl olabilir böyle bir şey? Ha, bu arada ölürseniz taktik vereyim. Şuradan kitap ikiye gidin. İkinci bölümlerde yeni bir tane bölüm birle başlıyor. Başlamış oluyor yani. Çünkü server değiştirmiş oluyorsun. Da bakalım başlamış mı? Ha. Daha başlamamış. Neyse o zaman su içelim. Siyah kirli işte kulakları. Hangisi? Fabrika bölümünün bunun hiçbirini bilmiyorum ben. Ama şunu biliyorum, bak bu olur. Ya birimizin dediği olacak. Ya. Şimdi bence oyuncu olsun. Dört kişiyiz aslında ama bot olsaydı daha iyiydi. Enfeksiyon olmasın, abartma. Burada bitirdikçe para gidiyor. Parayla da şey yapıyorsun. Bakayım kim seçildi. Ben seçilmem. Heh. Parayla da gidiyorsun. Mesela domuzcuk skin alıyorsun. Sonra oyuncu, yani oyuncu özelliği alıyorsun. Pekala dedektif. Burada olduğunu konusunda haklı olsan iyi edersin. Soruşturmalarım beni buraya getirdi. Emin eminim buradadır. Buradır. Buradadır. Diyeyim ben. Hadi hadi tutuklamayı hızlı yapalım o zaman. Adamın zamanı yok. Ne yapalım yani? Hemen şuralara bakalım. Aha, pil. Dur, bunda uyanır uyanmaz domuzcu bayıltmam yok mu? Burada etrafta pil, ot ve silah gibi şeyleri oyundaki o bizi getiren şeye verirsen elektrik şoku, sopayla vurma ya da işte o eline verdiğimiz yerle vurma gibi şeyler yapabiliyor.
Aa. Dur şunu alayım ben. Tabii ki oradan gitti. Geri dönmez. Yok lan. Ben buraya gideceğim. Galiba. Galiba. Heh, aynen burada. Açalım şurayı. Buradan makas çıkıyor. Bir de pil. Pili almayacağım. Makas cebimde kalsın. Ah! Korktum. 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 Bakayım bir. Bende kırk beş para var. Hmm, buradan en sevdiğimi alacağım ben. Hmm. Mini, dumpling, taşı, mini. Bence burada en iyisi şey. Şu kitap ikidekilerdir. Çünkü buradaki birazcık da kalitesiz. Memur köpek çok iyi değil. Mm-mm, mm-mm. Aa bak şu kişi çok iyi. Aa, bıçaklı. Ben dört yüz on, dört yüz on beş kasar mıyım? Ne kasabilir miyim bilmiyorum. Şimdi şuraya bakalım. Buradan da parayla tuzak alabiliyorsun. Mesela küçük tuzak, büyük tuzak, yavaş tuzak. Oyuncular altı saniye yavaşlatıyormuş. Alarm. Oyuncuların yeni gösterilmiş. Yumurta tuzağı da altı saniye başlatır ve görüşlerini giz, giz, görüşlerini gizlenir. Herhalde bak onu göremezler. Kara delik tuzağı. Oyuncuları tuzağa doğru çek ve şey, beş nokta dört saniye boyunca sersemlet. Fare tuzağı. Oyuncuları izlemek yerine on, izlemek ve yerlerini ortaya çıkarmak için bir fare oyuncuya gönder. Bir de ışınlayıcı var. Hadi ya. Neyse bir kitap bile geç. Kitap bir. Kitap bir okuyalım bakalım. Acaba kitap bir kitap iki derken yani finalinde bak teori koyuyorum ortaya. Bence bunun finalinde şöyle olacak. Bir teori olacak yani şey yani teori olarak söylüyorum daha doğrusu. Bence hepsi kitap olacak yani şey böyle. Aslında biz o olayı yaşamıyoruz. Biz bu olayı okuyoruz aslında kitaplarda. Yani yaşamış birileri, biz onları okuyoruz gibi bir şey olur mu acaba? Acep. Yani yeni bir tane sezon çıkarsa benim teorim öyle. Ha daha çıkartmıyorlarsa ona, ona bir şey diyemem. Şimdi karakol mu olsa ya? Karakol ama biraz zor. Çünkü çok fazla çıkartıyor. Ama sonraki bitki bayağı zor. Yani şu laboratuvar bayağı zor. Çünkü orada da bir değil iki kişi kovalıyor bir hareket eden. Bir tane Bay P, bir de şey. Bir tane oyuncu. Kim bot seçti Allah için? Burada bak bir, iki, üç, dört, beş, dört kişiyiz. Beşimiz yani dördümüz bana verdi. Birimiz kim bilmiyorum. Neyse. Bakalım kim seçilecek. Ben seçildim evet.
Ama ben seçilsem de seçilmesem de bakın. Burası, yani geldiği yer burası. Sanırım içeri giriyoruz. Ben yani seçilsem de seçilmesem, yani ben seçilsem de seçilmesem de bu animasyonu görmek zorunda mıyım? <laughs> Hepsini püreye çevireceğim. <laughs> Böyle işlerine basacağım böyle taş taş tahtı. Etraftaki yazıları zaten bunlar şey oyunu anlatıyor. Sürülemiyorsun. Yani altlardan geçemiyor. Bir dakika lan. Altlardan geçemiyorsun. Neden oradaki küçük delikten geçiyor? Yani. Tuzağını kullan. Onları yakalamak için dokun. Ha, yakaladım sizi. Asıl şimdi yakaladım. <laughs> Aha geldim buraya. Gel buraya. Gel buraya. Öldün öldün. Kaçarı yok. Bir gitti. Şimdi şöyle tam şuraya bir tuzak bırakacağım. Şöyle merdiveni oraya bırakacağım. Zaten bunlar çıkınca zıplasa birine. Oraya yakalanır. Aferin, güzel çalışın. Aferin. Ama bak şuna dikkat edin. Sizi bayıltmaya falan geliyorlar. Şimdi sıkıntı oluyor. Aha. Şu üstteler. Yakaladım sizi. Geliyorum. Geliyorum. Geldim. Heh, gel. Gel. Gel bunu. Bak bak bak. Az önceki nasıl geçti? Bak hatırlayın bir. Orada kar vardı, alttan geçmiştim. Nasıl oluyorsa artık. Ama ben neyse. Şöyle koyalım tuzağa. İki koymuşum tuzağa. Hadi yakalan. Ya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Dur şimdi görürsün sen. Ha ben burada şimdi nöbette beklesem ne olacak? Yani bak böyle bekleyeceğim. Kırmızı anahtarı almadan buraya geç gelemez. Gelmeleri gerekiyor ve kırmızı anahtarı alınca da ben yakalayacağım. Ama neyse o zaman da böyle laf falan yani anama söverler falan şimdi hiç. Yemem o küfürleri. Ha, vay şerif. Durun durun, ben size ne yapacağımı biliyorum. Bekleyin bekleyin. Geliyorum. Bekleyin, eceliniz geliyor. Eceliniz geliyor. Eceliniz. Şuraya ben bir tane daha tuzak atayım da.
Koş koş koş. Selamun aleyküm. Gelin buraya. Gel buraya. Buraya gel. Gelin lan buraya. Gel buraya. Vallahi onlar bana öyle bir pazar koyuyor ki vallahi. Pazarı lap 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 vuruyorlar bana. Vurup vurup duruyorlar. E, neden sıkıştım orada? Koş koş koş. Koş koş. Hoplayıver çekirge. Hoplayıver çekirge. Aha da köşeye sıkışmadım mı? Ya ben neden bir yerlere takılıyorum? Takılmasam. Lan bütün haritayı dolaştırdım ben artık. Gel buraya. Zıpla zıpla. Jumping jumping. Hı, ne yapacağım biliyorum ben. Buraya at. Tamam. Tankı yerinden çektiler. Vay. Gel buraya. Ya ben neden bu kadar noobum ya? Gel buraya. Buraya gel. Gel buraya. Hoşum gel buraya ha. Karakterler nasıl böyle sıkmadan konuşabiliyor ya o diliyle? Bir de bana fake yedireceksin ha? Yemezler. Gel buraya. Tuzağa değ, tuzağa değ, değ tuzağa. Nasıl değmedi ya o? Al. Al o zaman buna da değmezsen yok artık derim. Yakaladım seni. <laughs> Koş. Bu ne ya? Adamlar bana fake vurup vurup duruyor, vurup vurup duruyor. Şu tekrardan kapan koyayım. Lan bütün her yeri kapan yaptı. Bir tane bile basan olmadı lan. Oyunun en başına koydum, kapan yok oldu. Hala basan yok. Nerede onlar? Dur dur. Az önce şey anamı söyler dedim ya. Heh, şimdi görürsünüz. Hadi açın. Hadi. Hadi açın. Açın da göreyim sizi.
Gel. Aç. Açın hadi aç. Gel aç. Burası değil değil mi çıkış? Gel aç. Hadi. Hadi seni nasıl vuruyorum ben ağzına. Şu anda kaç şu siyahlı çocukta. O gelemezse kimse gelemez. Ben o siyahlı çocuğa dikkatimi topladım. He, havuç arıyorlar neden? Beni bayıltacaklar. Yani ayağı, ayak sıra beni bayıltacaklar. Mezler. Bunlar buranın önüne gelecekler. Sonra buradan geçenler olacak. Buraya da koy kapan. Şu anda bütün kapanlarımı buraya harcayacağım. Bayılsalar bile burada bekleyecekler. Böylece ben de halletmiş olacağım. Gel gel gel. Aa. Gel gel sen de gel. Hop. Aa. Neresi nasıl bayılttı orada? <laughs> Onu da geçirmeye çalışıyorlar. Durun durun ben oynayayım, hepinizi geçireceğim. Hem de ipten geçireceğim. Dur, ipten geçireceğim hepinizi. İpten geçirme. Aha vurdum. Son anda birine vurdum. Kim kazandı? Bir dakika. Nasıl hepsi çıktı? Nasıl ya? Nasıl? Sabır ver. Neyse bu videoda bu kadar olsun. Eğer daha fazla gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sonra görüşürüz. Bay bay.